يلا حيهم، يلا حيهم.
Terörist başı işin içinde olmazsa bir şey çıkmaz diyenlere de sesleniyorum. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Hodri meydan.
Baas kalıntılarının kukla işlevi gördüğü karanlık bir tablo ortada diyen Bahçeli'nin CHP ve DEM Parti'ye de eleştirileri vardı. Baas kalıntılarının kukla işlevi gördüğü karanlık tablo tüm vehametiyle ortada dedi. Suriye'de yaşanan son olayları değerlendirdi. Dışarıdan kumanda edildiğine dair kuşku yok derken, taşeron eliyle kaos imalatına girişildiğini vurguladı. MHP lideri Bahçeli'den Suriye açıklaması geldi. Mezhep ihtilafını kaşıyan ve kurcalayan iğrenç bir tertibin gözle görülür şekilde mesafe kaydettiğini belirten Bahçeli, CHP'yi de Suriye açıklamaları üzerinden eleştirdi. Özgür Özel şu ifadeleri kullandı. Bu mu sonu, Alevilerin katledilmesi mi ve buna engel olamaması mı, buna engel olabildikleri mi söyleyeceksiniz bize dedi. Bahçeli, CHP'nin Baas'ı gibi almasının çok tehlikeli bir kırılma olduğunu ifade etti. CHP'nin yolu yol değildir dedi.
Konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Hodri meydan.
İmralı'nın silah bırakma çağrısı sonrası DEM Parti heyeti de bir kez daha siyasi partilerin kapısını çalmaya başladı. CHP Genel Merkezi'nde Özgür Özel ile görüşen heyet sürece ilişkin meclisi işaret etti. Bahçeli, DEM Parti'yi de Suriye açıklamaları üzerinden eleştirdi. Suriye bahanesiyle Türkiye'nin iç kargaşa ve karışıklığa düşmesini projelendirmesi zihniyetlere aracılık mı yapacaklar diye sordu. DEM Parti duruşunu netleştirmeli dedi.